Yeter, geçinemiyoruz. Çöpten ekmek topluyor alayım. Ev kiram yirmi lira. Çöpten ekmek topluyorum. Gideyim, süpüreyim, temizlik yapayım, bahçe kazıyım. Para alam da geçinem. Yazık değil mi bize? Verdim kira yirmi beş milyon. yirmi beş milyar. İşte çalışıp da on altı lira emekli maaş alıyorum. Gidip çalışıyorum, tarlada çalışıyorum. Orada burada çalışayım, evlere gideyim. Temizlik yapayım cam tepelerinde. yetmiş yaşındayım. Camın tepesinde temizlik yapayım ki kiramı verem.
Allah'ım sen koru ya Rabbi. Sandık as merkez yıkıldı. As merkez yıkıldı sandık.
Adalet Bakanı, yarın ilan ediyorum. Yarın on ikiyi bekle. AK Parti kuruluş yıl dönümü hediyen geliyor. Yarın on ikiyi bekle. Ben Murat Kapki, Tekirdağ Birnolu cezaevinde tutukluyum. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde avukat Mücahit Birinci ziyaretime geldi. Kendisi bana daha önce haber yollayıp bana vekalet çıkarırsa onun işini ben hallederim demişti. Yanıma geldiğinde bana bir buçuk sayfalık bir ifade tutanağını önüme koydu. Bunu imzalayıp ifadede geçen tamamı yalan ve kurgu olan şeyleri söylemem halinde. Buradan seni çıkartırım dedi. Ayrıca bu iş için benden iki milyon Amerikan doları para istedi. Getirdiği ifadeyi okuduktan sonra ben kimseye bu şekilde iftira atmam, atmam dedim. Kendini bana bir hafta teslim edeceksin. Hiçbir soru sormayacaksın. Makyavelist düşün. Çıkmak için her şey mübahtır dedi.